Merhaba sevgili akrepler. Bugün size Kasım ayına tarot burç yorumu yapacağız. Sizi Kasım ayında neler bekliyor ona bakacağız. Ve sizi kendi Telegram kanalıma davet ediyorum. Telegram kanalımda ücretsiz canlı yayınlar yapıyorum. Ve orada sizin çözemediğiniz bazı durumlar varsa, öfke, kin, nefret, dargınlık, küskünlük ya da daha başka hayatınızda çözemediğiniz bir konular varsa, kendi öğrendiğim astroloji, numeroloji ve koçluk eğitimlerimle size yardımcı olmaya çalışacağım. Ve açıklamalarda ve yorumlarda kendi Telegram linkimi bırakacağım. Orada tıklayarak katılabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Böyle tarot kartlarından size şimdi kart çıkartacağım. Bakalım sevgili akrep burçlarını Kasım ayında neler bekliyor? Bakalım. Bu değnek şövalyesi kartımız çıktı böyle. Hayatınızda önemli bir insanların çıkacağını gösteriyor. Yani bu insanlar çok enerjik, ne istediğini bilen, hedefine doğru koşan, korkmayan, böyle içindeki hedefi ona ateşleyen insanlar çıkıp gerçekten sizi de bu enerjiye almaya özen gösterecekler. Yani bu insanlar böyle Aslan burcu, Yay burcu ya da Koç burcu insanlar olabilir. Ya da enerjisi bu insanlara benzeyen insanlar olabilir. Daha da böyle çabuk parlayan, daha da kendisine özgüvenli, kendisini ön plana atmayı bilen ve gerçekten harekete geçmekten de geri durmayan insanlar olacağını gösteriyor. Şimdi ikinci kartımızı çıkartalım. Sevgili akrep burçlarını Kasım ayında neler bekliyor? Bakalım. İkinci kartımız. Bu İmparatoriçe kartımız çıktı böyle. İmparatoriçe kartımız da çok güzel. Yani bolluk, bereket size geliyor. İstediğiniz her şeyi hayatınıza çekebileceksiniz. Yani mıknatıs olacağınızı gösteriyor bu dönemde. Yaratmak, üretmek gibi konular önemli olacağını gösteriyor. Yani yaratıcılığınız inanılmaz şekilde çok güzel bir ön plana çıkacağını gösteriyor. Çok güzel bir hale geleceğini gösteriyor. İnanılmaz sanatsal yetenekleriniz artacak. Ve gerçekten oturduğunuz yerde bile bolluğunuz, bereketiniz artacağını gösteriyor. Yani parayla alakalı konularda hayatınıza aşk çekmek istiyorsunuz, para çekmek istiyorsunuz, huzur, güvenlik gibi, yani hayatınıza ne çekmek istiyorsunuz, hediyeleri çekmek istiyorsunuz. Bunları gerçekten çekebileceksiniz. Yani aşırı çekici bir zaman, aşırı böyle güzellikleri kendinize çekip mıknatıs gibi olacağınız bir zamanı gösteriyor. Ve bu dönemde de gerçekten keyfinize çok düşkün olacağınız bir zaman, Keyfiniz için bir şeyler yapmak isteyeceksiniz. Keyfinizi kaçıran her şeyden uzaklaşacaksınız ve biraz daha böyle pasif kalmak isteyeceğiniz bir zamanı gösteriyor. Ve gerçekten hayatın bir tadını çıkartmaya özen göstereceğiniz bir zamanı gösteriyor. Çocuk sahibi olmak isteyenler için de çok güzel haberleri alabileceklerini gösteriyor. Şimdi buradan bir tane daha kart çıkartmak istiyorum size. Sevgili akrep burçlarını Kasım ayında neler bekliyor? Bakalım. Bakalım. O 10 kupa kartı çıktı. Bu da çok güzel bir kart. Yani mutluluğun kartı. Sevdiklerinizle bir araya geleceğinizi gösteriyor. Sevdiklerinizin sizi destekleyeceğini gösteriyor. Ve duygusal anlamda çok güzel destekleri alacağınızı gösteriyor. Yani yakınlarınız, sevdikleriniz gerçekten sizin yanınızda böyle pervane olacaklar. Yani size çok ne istiyorsun, ne yapalım senin için diye böyle çok iyi bir destekleri, çok iyi böyle sevgilerini vereceklerini gösteriyor. Ve bu süreçte de bu dönemde de yakınlarınız size çok takdir edebilirler. Sizi gerçekten derinden anlayabilirler. Sizin ne hissettiğinizi anlayacaklar. Ve gerçekten de kendinizi iyi hissetmiyorsanız sizin iyi hissetmeniz için de çok iyi bir destek ve sevgilerini verdiği için siz onlardan bu duyguyu alarak daha da güçleneceğinizi gösteriyor. Aşk hayatınızda da şans yakalayacağınızı gösteriyor. Aile kurmak gibi, evlenmek gibi konularda da inanılmaz şanslısınız. Gerçekten güzel haberler alabilirsiniz. Hayatınızda bir mutlu bir dönem yaşayabilirsiniz. Gerçekten size gerekli olan insanlar hayatınıza gelebilir. Sizi duygusal olarak dolduran, size gerekli olan şeyleri size veren insanlar da karşınıza çıkacağını gösteriyor. Ve bu dönemde de duygularınızı açık ve net olarak ifade ettiğiniz için karşınızdaki insanlar da sizi çok iyi anlayacağını gösteriyor. Şimdi sevgili akrepler, buradaki tarot kartlarımdan da size kart çıkarıyorum. Bakalım sevgili akrep burçlarını Kasım ayında neler bekliyor? Bakalım. Bu 3 tılsım kartımız burada var ve parayla ilgili konularda da güzel gelişimler olacağını gösteriyor. Yani başka insanlar sayesinde siz kendinize çok güzel bir iş bulabilirsiniz. Ya da bir işe girebilirsiniz. Oradaki insanlardan yeni bir şeyler öğrenebilirsiniz.
Ya da bu süreçte 3 insanla ortak bir şeyler yapabilirsiniz. Ya da yanınızda çalışan insanlar gerçekten size çok iyi bir şekilde yardımcı olabilirler. Sizin daha başarılı olmanıza yardımcı olabilirler. Ve gerçekten de bu süreçte başka insanlardan da para kazanmanın yollarını, yöntemlerini öğrenebileceğinizi gösteriyor. Yani başka insanlar da size kendi tecrübeleriyle paylaşacağını ve gerçekten ne yaptığınız zaman daha da güzel paralar geleceğini gösteriyor. Eğer kendi işinizi yapıyorsanız o zaman bu süreçte de size çok iyi bir tekliflerin geleceğini de gösteriyor. Yani müşterileriniz daha da sizin almak isteyecek, geri gelebilirler. Patronunuz sizin işinize daha da hayran kalabilir ve sizin daha da güzel bir şeyler yapmanızı sizden rica edebilir ve bunun için de ek size ödemeler yapabilir. Ve iş bulmak istiyorsanız da bu süreçte iş kapıları da açılacağını gösteriyor. Şimdi ikinci kartımızı çıkartalım sevgili akrep burçlarını. Ve gerçekten parayla alakalı konularda da inanılmaz bolluk bereketli bir zamandasınız. Çünkü 3 tılsım kartımız çıktı. Bakalım sevgili akrep burçlarını Kasım ayında neler bekliyor? Bakalım ne çıkacak. Bu <laughs> yıldız kartımız çıktı böyle. Yıldız kartı da çok güzel bir kart. Yani hayallerinizin gerçekleştiği bir zamanı gösteriyor. Artık siz kendinizi evrene bırakacağınızı gösteriyor. Ve umutlarınız, hayalleriniz, içinizdeki istekleriniz varsa bunların hepsini siz evrene bırakacaksınız. Ve evren de sizin istediklerinizi sizin hayatınıza getirmeye başlayacak. Yani bu herkesin hayali farklı. Birisi kendi durumuna göre yani hayaller ediyorlar. Ve buna göre de evren ona kendi hayallerini gerçekleştirmeye özen gösteriyor. O yüzden bol bol hayal edin, bol bol kendinize güzellikleri çekmeye özen gösterin. Yani balık burcu özelliğini kendinizde bulursanız bu süreçte de çok iyi olacak. Yani çok inançlı olmanız gerekecek ve gerçekten istediğinize ulaşacağınıza güven lazım. Yani güvenmeniz gerekecek. O zaman hayatınıza çok güzellikler geleceğini gösteriyor. Kartlarınız şu anda hepsi çok olumlu. O yüzden şimdi yani hayatınızda güzellikler geleceğini gösteriyor. Buradan da Lenormand kartlarından size bir tane kart çıkartacağım. Tavsiye olarak bakalım sevgili akreplere tavsiye. Yani yıldız gibi parlayacağınızı gösteriyor. Çünkü yıldız kartı çıktı. O yüzden yani gökyüzünde parlayacaksınız. Tavsiye bakalım akreplere.
Gonca kartı çıktı. Bu da şans kartı. Yani şans sizin yanınızda olduğunu unutmamanız gerekiyor. Bu süreçte şansınız daha da büyüyecek, şansınız daha da artacak. O yüzden bu şansınızı kullanmaya özen göstermeniz gerektiğini tavsiye ediyorum. Şans çünkü sizin yanınızda ve siz ne derseniz bu şans oraya doğru çalışacağını da gösteriyor. Böyle yorum oldu. Size sevgili akrepler güzel, mutlu bir ay diliyorum ve hoşça kalın.